Taksiciler mebusunu seçsin. Aynen. Taksiciler mebusunu seçsin. Hangi mebusu seçsin?
Geldiniz, sefalar getirdiniz, şerefler verdiniz. Türkiye'nin aynası olan taksicilerimiz, gurur duyduğumuz taksicilerimiz bugün yedi Nisan'daki bu büyük ödül töreni öncesinde lansmanımızda Türkiye'nin gündemine inşallah altın harflerle her daim olduğu gibi yazılacaklar. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Başbakanımızın ve bütün siyasi partilerin genel başkanlarının söylemiş olduğu gibi taksiciler insan sarrafıdır. Taksicilerin araçlarında siyaset konuşulur, spor konuşulur, gündemdeki bütün olaylar konuşulur ve bugün otuz altı bin taksicinin oylarıyla İstanbul'un hem Anadolu hem de Avrupa yakasındaki bütün duraklarında elliden fazla sandıklarla bu güzel ödül töreninin oylamasını yapıyoruz. Taksicilerin kimleri seçeceğini biz de heyecan içerisinde merakla bekliyoruz. Son bir sanat, siyaset, medya dünyasının, radyo dünyasının ünlü isimleri oylamanın sonuçlarını, kimlerin önde gittiğini soruyorlar. Biz de bilmiyoruz tabii. Acaba taksiciler en çok hangi sanatçıyı dinliyor? En çok hangi siyasetçiye gönül veriyor? En çok hangi takımı tutuyor ve o takımın teknik direktörünü ya da futbolcusunu seçiyor? Heyecanla bekliyoruz. yedi Nisan'da Grand Cevahir Otel'de ödül töreninde sonuçları göreceğiz. Öncelikle taksiciler insan sarrafı dedik, Türkiye'mizin gururu dedik. Atatürk Havalimanı da bu anlamda Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük taksi durağı. Sayın Belediye Başkanımız Lokman Bey'e bu projeyi götürdüğümde hayır diye zaten Sayın Başkan'ın e, literatüründe ya da hayat felsefesinde yoktur. Doğru olan, emek verilen her şeye yüreğini de koyar, imzasını da atar. Ben Sayın Lokman Başkanıma taksici esnafına vermiş olduğu değer, destek, saygınlık ve taksiciliğin ne kadar kıymetli, ne kadar onurlu bir meslek olduğunu bilerek bu projede sonuna kadar olduğu için alkışlarınızla çok ama çok teşekkür ediyorum. Burada Sayın Başkanımıza en son söz vereceğiz. Kısa kısa burada kıymetli dostlarımız bir onur edelim ve tanıtayım Sayın Başkanıma ve burada kıymetli dostlarımızı. Atatürk Havalimanı Taksiciler Kooperatif Başkanımız Sayın Fahrettin Can Beyefendi ev sahipliğinde bugün bu organizasyonu gerçekleştiriyoruz.
Sol yanımda Taksiciler Kredi Kefalet Kooperatif Başkanı ve aynı zamanda yıllar sonra bir gurur oldu. Onlar çok yoğun destek veriyorlar kendisine. AK Parti ikinci Bölge Milletvekili, Taksicilerin Gururu adayı Sayın Mustafa Silahyürekli Başkanım, hoş geldiniz. Belki de mecliste bir taksicinin de koltuğu olacak. Herkes onu heyecanla bekliyor. Türkiye Taksiciler Vakfı Başkanı Sayın Güneş Bey, Taksi Şoförleri Derneği Başkanı Sayın Lütfü Bey. Yine baktığım zaman burada çok kıymetli isimler var. Tabii tek tek herkesi onur etmem imkansız. Ama evet, bütün e, çok önemli durak başkanları var. Beyoğlu Taksiciler Kooperatif Başkanı Sayın Resul Sivri, Beylikdüzü Taksiciler Kooperatif Başkanı Sayın Neşat Atalay, Esenler Taksiciler Kooperatif Başkanı Sayın Selami Uçar, yine Berlin Taksiciler Birliği Başkanı Sayın Ertan Uçar ki Berlin'den geldi ve Berlin'de inanılmaz ötesi bu projeye destek var. Videoları da izledim, resimleri de yakından takip ettim. Berlin'deki bütün taksilerin selamlarını getirdik. Az sonra çok kısa bir söz vereceğim. Hatta Sayın Başkanımızla bir mikrofonu uzatayım. Berlin'deki bir selam dolaştırırsınız.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Berlin'de yaşayan ve taksicilik yapan on bir bin beş yüz tane Türk arkadaşımızın selamınızı getirdim buraya. Ee, bu organizasyonu yapanlara da teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sayın Mustafa Silahyürekli, çok kısa siz de görüşlerinizi alalım.
Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Afiyet şeker olsun. Öncelikle Sayın Lokman Başkanıma, değerli kardeşim e, Fahrettin Can'a burada ev sahipliğinden dolayı, Onur kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Türkiye'nin de dünyanın da nabzının en fazla attığı yer taksici esnafının bulunduğu yerlerdir. Bu da bu şekilde burada ifa ediliyor. Neticesinde inşallah göreceğiz. O neticeyi herkes takip etsin ki Türkiye'nin gündemini oluşturan taksici olduğu bir kere daha kanıtlanacak. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ve Sayın Fahrettin Can Başkanım mutlaka çok önemli şeyler söyleyecektir.
Ben çok şey söylerim de çok kısa tutayım. Ee, selamünaleyküm. Ben hepinize hoş geldiniz diyorum Sayın Başkanım. Belediyenin değerli temsilcileri, basınımızın çok değerli mensupları. Burada Sayın Başkanım, İstanbul taksicilerinin büyük taksi durak başkanları var, dernek başkanları var. Ee, sektörün öncüleri burada. Ben e, Türkiye'de taksiciler enlerini seçiyor organizasyonunda bir kere Atatürk Havalimanı'nı tercih ettiğiniz için e, bu organizasyonu yapan arkadaşlarımıza, Onur kardeşimize, tabii ki belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben inanıyorum ki taksiciler gerçekten Türkiye'nin enlerini seçer Sayın Başkanım. Taksiciler ve berberler Türkiye'nin e, siyaset nabzını da çok iyi tutan insanlardır. Ben onların üzerine de bu hani anketçiler falan var. Onların da çok çok üstünde taksicileri tuttuğuna inanıyorum ve bunu biliyorum. Bunlar zaman zaman da tescilleniyor. Ben tekrar katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım çok teşekkür ederim. İstanbul taksi sektörünün çok kıymetli söz sahibi bütün durak başkanları burada. Ayrıca yine Kadıköy ve Taksim Dolmuş Şoförleri Dernek Başkanları, Kooperatif Başkanları da burada. Sadece taksiciler değil, bütün dolmuş başkanları da, özellikle şoförleri de hepsi de burada. Onların da ayağına sağlık. Çok teşekkürler. Evet, bu projenin asıl mimarlarından az önce de ifade etmiş olduğum gibi Sayın Belediye Başkanımız Lokman Çağrıcı, Sayın Başkanıma mikrofonu bırakıyorum.
Öncelikle burada bulunan tüm dostlarımıza, Fahrettin Can kardeşimizin ev sahipliğinde, kooperatif ve oda başkanlarımızla, yine aramızda AK Parti Bağcılar İlçe Başkanımız, Bağcılar Emniyet Müdürümüz, Bağcılar Milli Eğitim Müdürümüz, meclis üyelerimiz var. Onlara, oda ve dernek başkanlarımıza, havaalanının sahibi var tabii bizim burada emniyetimizi sağlayan. Burada problem olmazdı ama yine de gelmiş sağ olsun. <laughs> Havaalanı Emniyet, Havaalanı Müdürümüz, İstanbul Emniyet Müdürü Yardımcımız. O da bir Bağcılarlıdır yalnız. Öncelikle onu da söyleyeyim. Bağcılar'da görev yapmıştı. Birlikte görev yapmıştık. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, <clears throat> yirmi dört saat mesaide olan havaalanı basın mensupları, dernek başkanımız şahsında yine sizlere de saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugün farklı bir projede daha sizlerle birlikteyiz. Taksici dendiğinde <clears throat> belki diye bir cümle kullanmaya gerek yok. yirmi dört saat hayatın içerisinde olan herhalde ilk esnaflarımızdan bir tanesidir. Anketler yapılır. İşte gündüz bir iki saat belli bir saatlerde veya akşam üzeri, ama taksici esnafı yirmi dört saat üzerinden anket yapar. yirmi dört saat üzerinden dilekleri, talepleri dinler. Müşterisini dinlerken birçok konuya vakıf olur. Siyasetinden sanatına, kültürüne. Müşteriyle konuşmasa bile müşterilerin kendi aralarında konuştuklarına istemeyerek şahitlik yapar. Velhasıl gündemi en sıcak tutan esnaflarımız, taksiciler ve berberler, kuaförlerdir. Onun için arkadaşlarımız böyle bir projeyi seçmiş olmaları ki Onur kardeşimize ben bu vesileyle teşekkür ediyorum. Onur'un taksisini hepimiz biliyoruz zaten.
Yıllardır <clears throat> özveriyle programlar yapıyor. Bu piyasanın içerisinde derdini biliyor, sıkıntılarını biliyor, güzelliklerini yine biliyor, birlikte yaşıyor. Böyle bir projeyi söylediğinde çok iyi bir isabet ettiklerini ben kendilerine söylemiştim. Yani Türkiye'nin enleri <clears throat> seçilirken herhalde en kapsamlısını bu proje olduğuna inanıyorum. Özellikle havaalanındaki siz değerli taksici esnafı ve kardeşlerimiz, dernek kardeşlerimiz, Türkiye'nin hem içe hem de dışa açılan yüzüsünüz. Gelen misafirlerimiz, dostlarımız ilk olarak burada taksici esnaflarımızla karşılaşıyor. Ama şunu öncelikle samimiyetle vurgulayayım ki bu noktada iyi sınav verdiğinize inanıyorum. Ciddi bir sıkıntılar oluşmadan ki, ama şunu da çok iyi biliyorum da yakından da takip ediyorum. Böyle sarı kart veya bir iki maçlık kart değil, ihraç kartını kullanıyorlar herhalde. <laughs> Dernek başkanımız yönetimi ihraç kartını kullanıyorlar. Yani çok sert bir mücadele ediyorlar. İyi de ediyorlar arkadaşlar. <clears throat> Bu işin doğrusu da bu bakın. Yani burada müşteriye karşı yapılacak hareket vatana ihanettir. Bu millete ihanettir. Ülkeye ihanettir. Yani sizi bununla dünyanın tanımasını kimse istemez. Onun için çilekeş, vefakar, cefakar taksici esnaf kardeşlerimize yirmi dört saat üzerinden mesai yapmak zorunda kalan esnaf kardeşlerimize ben tekrar başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. İstanbul'daki taksi sayısına baktığımızda ki on sekiz bin taksiden bahsediliyor değerli arkadaşlar. Burada aşağı yukarı bunun üzerinden de yine altmış yetmiş bin kişiyi, hatta aileyi etkiler bir durum söz konusu. Bağcılarımızda da on dört tane taksi durağı ve üç yüz iki taksiyle hizmet edilmekte. Taksicilerin merkezi de Bağcılar. Otocenter ve İstoç'ta biliyorsunuz taksicilerin nabzını, yine İstanbul piyasasını tutan esnaflarımız da Bağcılarımızda. Taksicilerin oylarıyla kırk beş değişik kategoride Türkiye'nin enlerini seçiyoruz projesinde taksici kardeşlerimiz oy kullanacaklar. Türkiye'nin güvenilir kamuoyu anketçilerinin de Anketçileri olduğuna inandığımız taksici kardeşlerimizin de oylarıyla böylelikle bir kategoride seçilmiş olacak. En azından onların aslında yapmış oldukları bu anketin ben genel anlamda halkın anketi, milletin anketi olduğuna inanıyorum. Çünkü onlar duyduklarını, bildiklerini ve başkalarının onlarla paylaştıklarını bu ankete yansıtacaklar. Tabii birçok problemleri yine kardeşlerimizin var, devam ediyor ama ben bunlarla ilgili her geçen gün bir iyileştirme olduğunu görüyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de hiçbir taksicimizin başına bir kötü bir şey gelmesi, gelsin istemiyoruz. Ben bu vesileyle de başta Çanakkale haftasındayız, yüzüncü yılındayız. Çanakkale şehitlerimiz, Balkan şehitlerimiz, Kurtuluş Savaşı şehitlerimiz olmak üzere taksici esnaflarımızdan, aramızdan ayrılan tüm kardeşlerimize de <clears throat> Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim makamlarını cennet eylesin. İstanbul'da otuz dokuz ilçedeki yüz elli taksi durağında sandıklar kurulacak ve otuz altı bin civarında taksici kardeşimiz de böylelikle oy kullanacak. yedi Nisan'da da bunun sonuçları da açıklanmış olacak. Ben birkaç cümleyle de Bağcılar'dan bahsederek sözlerimi de tamamlamak istiyorum böylelikle. Bağcılar yedi yüz elli iki bin, yedi yüz elli dört bin nüfusuyla İstanbul'un en büyük ilçesi. Her kesimden esnafın, her kesimden vatandaşın Türkiye'nin dört bir tarafından yaşadığı bir yer Bağcılar. Ve Bağcılar her geçen gün adından farklı söz ettiriyor. Ticaretin merkezi haline geliyor. İstanbul'daki konumu itibariyle de önemli bir noktada, geçiş noktasında, Avrupa otobanı, havaalanı otobanı hepsinin geçiş noktasında ve <clears throat> bugün geldiğimiz noktada metrolarıyla ki yine buradan havalandan yeni bir başlayacak olan metronun Bağcılar'dan geçmiş olması. Şu an Beşiktaş Taksim üzerinden gelecek metronun yapılan çalışmanın Bağcılar'dan geçiyor olması. Yine Bakırköy İdo'dan gelen metronun Bağcılar'dan geçiyor olması. Ee, Bağcılar'dan yine Halkalı tarafına bir metro, havaalanına bir metro. Yani metro kenti bir Bağcılar. Yine farklı noktada ticaret merkezleriyle, beş yıldızlı otelleriyle bir kongre merkezi. Yani ben özellikle sizlerin işte bu otellerin bitimiyle ki on altı civarında bir otel projesi şu an devam edenlerle beraber taksici, havalandaki taksi esnaf kardeşlerimize en fazla uğrayacakları uğrak noktalardan bir tanesi yine Bağcılar olacak. Ben bu vesileyle yine tekrar Fahrettin Bey kardeşime ev sahipliğinde çok çok teşekkür ediyorum. Dernek, oda ve kooperatif başkanlarımıza, durak başkanlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Havalanda bize yine ev sahipliği yapan Sayın Emniyet Müdürüm, sevgili kardeşimize çok çok teşekkür ediyorum. Tüm katılanlara çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun diyorum. Sorusu olan arkadaşımız varsa birkaç soru da böylelikle almış olalım. Evet.
Başkanım bir soru var.
Evet.
Cemil Yıldız, Apron yirmi dört nokta com havacılık sitesi. Havalimanları Muhabirleri Derneği Başkanı aynı zamanda.
Evet.
Şimdi Meclis T V diye bir televizyonda biliyorsunuz. Meclis bakanlarımız, milletvekillerimiz böyle çıkıyorlar. Bizzat yaşıyorlar o söylediğiniz. En iyi P R'ı taksiciler yapıyor dediniz ya. Siz de böyle bir şey düşündünüz mü veya yaptınız mı şimdiye kadar?
Nasıl?
Bir taksiye binip yani şoförlük yapıp o anı yaşamak.
Evet. Ya taksiye çok bindik de. <laughs> Evet.
Empati yaparak bir taksi şoförünün yerine geçer misiniz yani? O neler yaşıyor?
Başkanım, oy kullanmanız için taksici olmanız lazım.
Evet.
Güzel. <laughs>
Evet, bizde herhalde öyle bir hazırlık var yani. <laughs> De e, tabii şunu ama öncelikle ifade edeyim. Zaman zaman piyade olarak, piyade olarak metroya, otobüse, taksiye, minibüse binerim. Bunu sık sık yaparım, onu söyleyeyim. Yani bu nabzı çok iyi tutuyorum. Ha bir taksi şoförü olarak değil ama taksi dostlarımızdan da onları da ayrıca alıyoruz, onu ifade edeyim.
Ruhsat almadan da binmeyin.
<laughs> Evet.
Çalışma ruhsat almadan da binmeyin. Arabalarımızı alın.
Hayır, hazırlıklı ruhsatlı taksiye bineriz biz de. Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Başkanım ben bir şey sormak istiyorum. otuz, otuz altı bin kişi oy kullanacak dediniz.
Evet. Evet Çetiner.
Şimdi oyları nasıl, kimlik mi gösteriyorlar yoksa bir kişi beş tane oy kullanabilecek mi? Güvenliği nasıl sağlanacak?
E şimdi zaten bu taksi duraklarda yapılacak. Taksi duraklarında belirlenen esnaflar belli. Yani o zaten belgesi, kimliği olarak oyunu kullanacak. Tabii. <clears throat> Tabii onlar belli.
Teşekkür ederim.
Oy kullanacak olanlar belli.
Sayın Başkanım.
Gereken ilgiyi ve kolaylıkları gösteriyor musunuz? Ki bölgelerde taksi duraklarına bazı problemler çıkıyor.
Doğru.
Yani kapatılma gibi.
Şimdi mesela bizim bölgemizdeki taksi duraklarıyla alakalı mekan problemi var. O da ruhsatlı olmadığından dolayı, ruhsattan kaynaklanan problem. Onun dışında herhangi bir bizim bir problem çıkarttığımız söz konusu değil. Bugüne kadar taksici esnaf arkadaşlarımızın uygun olan ve müracaat ettikleri her yere de bunu veriyoruz ve durakların belirleyicisi de o arkadaşlarımız oluyor. O noktada hiçbir problemimiz yok.
E tamam, şimdi U K M kararıyla müracaatlarımız yapılıyor. Fakat en son bölge belediyelere onlar geliyor, keşif yapıyor.
Evet. Bizim problemimiz hiç olmadı bugüne kadar.
Onların da İşte ben de onu söylüyorum. Yani kendi bölgenizde taksi duraklarına kolaylık gösterip şey yapabiliyor musunuz?
Yok, yok hayır. Ha, tabii ki yani kendilerine belirlediği yerlerin hepsine kendilerine veriyoruz. Problemimiz yok.
Onlar namına teşekkür ederim.
Sağ olun, bizim problemimiz yok. Evet.